Eyvahlar olsun. Gülben kalk Gülben. Pislik içinde burada uyuyakalmışız Gülben.
Ben yarın şirkete gelsem diyorum.
Ne?
Bazı fikirlerim var. Mesela bizim hiç gül kolonyamız yok.
Sen hasta mı oldun? Ateşin falan mı var? Ne oldu sana?
Ya olmazsa?
Bir daha deneriz.
Gene olmazsa?
Son bir kez bir daha deneriz.
Gene olmazsa?
Madem habire deniyoruz, demek ki ayrılamıyoruz.
Psikopat çıkmandan korkuyorum.
Olmaz öyle şey.
Balıkesir'e taşınıyoruz.
Dalga geçecekler seninle bak. Ucube diyecekler sana. Komşular duyun! Ahlaksız bunlar!
Sus artık, sus!
Aa!
Masumlar Apartmanı Salı günü TRT 1'de.